Fehmi Darbay, 17 yıldır e-ticaret ekosisteminin içerisindeyim. Yaklaşık bir yıl önce Ahengim şirketiyle tanıştık. Ahengim şirketim bundan 20 yıllık geçmişe dayanan Selahattin Aksoy ve Belkıs Aksoy tarafından kurulmuş bir çocuk giyim sektöründe faaliyet gösteren bir şirket. Şu anda üretimi artı mağazalarımızı, online operasyonumuzu hepsini içine katarsak direkt olarak 180 kişiye, dolaylı olarak da 1000 kişiye istihdam sağlıyoruz diyebilirim. Alibaba.com Türkiye deneme projesini Trendyol ekibi ilk bize getirdiğinde biz oldukça heyecanlandık. Çünkü uzun süredir zaten hedeflerimizde bu platform üzerinden B2B satış yapmak vardı. Ve bize ilk geldiğinde açıkçası söylemek gerekirse başka firmalara gitmeden ilk bizle başlamalarını özellikle talepte bulunduk. Çünkü bu Türk markalarının globale açılmasında çok değerli bir proje. Ve sadece bizle değil, Türkiye'deki tüm Türk markalarına önemli bir değer katacağına inanıyorum. Üretim kapasitemiz sadece kendi markamız için değil, aynı zamanda alibaba.com üzerinden gelecek tüm talepler için oldukça güçlü. Aslına bakarsanız çok fazla özellik var ama başlıcalarını saymak gerekirse ücretsiz olması direkt karar vermemize sebep oldu. Diğeri sınırsız binlerce ürünümüzü alibaba.com üzerinde listeliyor olacağız. Ama diğer pazar yerlerinden ayıran kritik özellik ise komisyonsuz satış yapabiliyor olmak bizi en önemli etkileyen faktörler oldu. Bunların haricinde şimdi biz dünyadaki tüm ülkelere satış gerçekleştiriyor olacağız. Ve biz burada artık kendi distribütör ağımızı oluşturacağız. Bu da bizim için önemli bir faktör oldu diyebilirim. Ahengim olarak hedefimiz 2025 yılında 6 kıtada 220 ülkede ürünlerimizi satış yapabiliyor olmak. Alibaba.com deneme üyeliği vasıtası ile de biz Alibaba ekibinden ürünlerin nasıl yükleneceğini, nasıl mağaza tasarımları yapılabileceğini, dünyadaki tüketicilere ya da oradaki toptancılara ürünlerimizi nasıl tanıtacağımızı öğreniyoruz. Bu konuda Alibaba ekibi omuz omuza bizim ekibimizle çalışıyor. Biz de bunu oldukça değerli buluyoruz. Tabi bunca yıldır e-ticaret ekosisteminin içerisinde olunca çevremizde çok fazla Alibaba.com üyesi var, üretici var ve bunlar Alibaba.com üzerinden bütün dünyaya ihracatlarını gerçekleştiriyor. Bizim de uzun süredir planlarımızda vardı ve Alibaba.com bu projeyi bize getirdiğinde biz de artık kendi dijital yolculuğumuzda, dijital ihracat yolculuğumuzda önemli bir mihenk taşı olacağımızı düşünerek bu projeye ilk başlayan firmalardan biri olduk diyebilirim.